Ne var ne yok, nasılsın?
Sağ olasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. O şeref bize ait.
Şeref, şeref verdiniz.
Selamun aleyküm. Öperim. Allah'a şükür. Hoş bulduk. İyisin inşallah.
Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılara Saygı Haftası kapsamında iki yaşlıyı evlerinde ziyaret etti.
Bizim dua kapımızsınız ya. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Ay içerisinde çok sayıda yaşlıyı evinde ziyaret eden Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılara Saygı Haftası dolayısıyla yetmiş iki yaşındaki Zöhre Ülkü ile seksen dokuz yaşındaki Makbule Aslan'ı evlerinde ziyaret etti.
Abdülkadir Batur vardı.
Abdülkadir Batur'un zamanında.
Ben yedi sekiz tane belediye çalış, şey belediye başkanı gördüm.
Nasılsın?
Allah'ına kurbanım.
Allah senden razı olsun.
Geldiğin yollarına kurbanım.
Allah razı olsun sen de.
Allah haca gidersin.
Amin amin.
Haca gidersin.
Beraber olsun inşallah. Beraber olsun.
İnşallah.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah.
Öyle de. He. Oy kurban olayım. Sen hoş geldin, sefa geldin, ayağına sağlık.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Sen, sen şeref.
Biz senin duana talibiz. Duan için geldik biz.
Allah sizden alınızdan razı olsun.
Razı olsun cümlemizden.
Ayaklarınıza sağlık. Allah ananıza bağışlasın.
Sende mi kalıyor?
Oğlunuzun, kızınızın.
Evet, benim yanımda kalır başkanım.
Allah razı olsun.
O, ananı, oğlunuzun, kızınızın gününü görün.
Amin. İşte bu, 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 bu bize en büyük dua işte senin.
Ananızın, ananızın.
Makbule teyzemize öncelikle teşekkür ediyorum. Makbule teyzemize teşekkür ederken oğluna ve kızına, şey, gelinine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah büyükleri başımızdan eksik etmesin.
Oy benim.
Hem oğlu olarak hem gelini olarak yaşlımızı yalnız bırakmayıp onunla beraber yaşıyorlar. Onun hizmetinde bulunuluyor. Yaşlılar haftasında da ben tüm gençlere şunu öneriyorum. Anne baba duası alan, dede duası, annene duası alan bu memlekette kesinlikle bu dünyada da iflah olur. Ama dua almazsa iflah olması mümkün değil. Biz onun için büyüklerimizin duasına talibiz. Burada Makbule teyzemizin dualarıyla karşıladı bizi. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Büyüklerimizin varlığıyla biz varız. Ha, ha tamam.
E ne var ben de senin için? Hı.
Allah razı olsun.
Oy, çekin ana kurban.
Allah razı olsun.
Bir daha öpeyim de çeksinler.
Hadi gel. Tamam hadi.
Hı.
Evet.
Oy, gel hele.
Allah razı olsun.